Evet.
Evet.
Şimdi Arya'nın duyu organları videosunu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Önünüzde tabaklar var Arya Hanım. Açmayın gözünüzü sakın. Evet. Buyurun başlayabilirsiniz tabaklardan. Açma gözünü.
Ya.
Öyle olmaz. Göz açmayacağız. Göz açmak yok.
Ama olmadı ki.
Gözümüzü açmak yok. Gözünü açmadan.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam. Ari kapat.
Açma gözünü.
Ay alttan bakıyor ya.
Açma Arya gözünü.
İlm.
Hayır.
Tamam. Ee, şöyle yapalım.
Tamam bir daha. Açma.
Kapalı ama babası kapat.
Gözünü açmak yok.
Babalı, babası kapalı tutsun bana.
Gözünü açmak yok. Evet buyurun başlayın bir daha.
Evet başla Arya. Açmak yok sakın.
Sakın açma gözünü. Ne o?
Hisset ama hemen ağzına götürmek yok.
Ne o?
Salatalık.
Evet. Tamam, açma, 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 açma Arya.
Evet bunu bil. Ya, ya Arya o zaman seninle oynayamayız.
Ben oynamıyorum.
Arya kapatır mısın? Kapat. Tamam.
Ben Arya ile oynamıyorum.
Tamam koy bunu.
Ben, ben yaparım.
Tamam ben devam ediyorum. Arya yapmayacak bu sefer tamam.
Arya.
Gel bak.
Hadi şimdi önünde bir tabak daha var.
Evet ama hiç açması hemen ağzına götürmek yok. Önce hissedeceksin ne olduğunu.
Dokun bir. Dokun. Ama biri de dokunar ya.
Evet o nedir Arya?
Mum.
Evet.
İyi ki de ısırmadın.
Aferin. Aferin. <laughs> Evet. O nedir Arya? Açma sakın gözünü.
Isır.
Ya da ısırmasaydı bilseydi.
Salatalık.
Hayır. Açma.
Havuç.
Evet.
Yüzünü açma.
Tamam.
Şimdi önünde iki seçenek kaldı.
Üç.
Hmm.
Evet bul bakalım.
Silgi.
Evet koy bakalım. Açma açma açma.
Ya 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 ya.
Açmıyordu zaten.
Evet.
Bu sefer ısırmadan tahmin et.
Hmm, Börek.
Evet koy.
Tamam. Ve önünde son bir şey kaldı. Al bakalım hadi. Isırabilirsin.
O nedir?
Telefon çırpıcı.
Evet bravo sonunda aç, açabilirsin artık. Ya her.
Lele.